Herkese merhaba. Bugün 2 Ağustos Salı günü. Video yapasım geldi çünkü bayağı uzun <laughs> zamandır çekmiyorum ve sürekli hani YouTube'a video yüklemek istiyorum ama işte dediğim gibi her videoda <laughs> söylemeyeceğim ama internetle problemimiz var. O yüzden ben hani şimdiden çekip sonra hani fırsatım olduğu zaman yükleyeyim diye şimdiden çekmeye başlıyorum. Şu an hala kalkandayım. Bugün videoda müzikle ilgili 13 tane soru cevaplayacağım. Dinlediğim müziklerle ilgili. Hani belki siz de yeni müzik falan arıyorsunuzdur. Hani buradan bir fikir falan olur diye düşündüm. Bir de hani dinlediğim müzikleri paylaşmayı <laughs> çok seviyorum. Hani sürekli hani arkadaşlarıma falan da yolluyorum. Şunu dinlesene falan filan diye. O yüzden bugün böyle bir video yapmaya karar verdim. En azından konu üzerine bir şeyler konuşurum, anlatırım diye. Şimdi burada bir listem var. Daha demin aşağıda hazırladım. Soruları cevaplayacağım şimdi teker teker. Şu an müzikleri koyacak mıyım bilmiyorum. Telif hakkından falan belki bir olabilir diye belki ya hiç koymam, linklerini koyarım ya da çok kısa hani 5 saniyelik bir süresini falan <laughs> koyarım. Bilmiyorum hani olur mu ama deneyeceğim. Umarım bir sorun çıkmaz. Şimdi sorulara geçelim. İngilizce böyle bir liste var. Ondan hani şimdi soruları cevaplayarak şey yapacağım. Hani çevirip cevaplayacağım soruları. İlk soru, şu anda en sevdiğin şarkı ne? Benim şu an sevdiğim 3 tane şarkı var. Hani şu an favorim olan. Üçü de apayrı şarkılar aslında. Hani hiç böyle alakalı değil. Birincisi Panic at the Disco'nun Death of a Bachelor şarkısı. Bunu ben bir ay falan önce dinlemeye başladım ki neden bu kadar bekledim bilmiyorum. Hoşuma gidiyor şarkı. Gerçekten çok hoşuma gidiyor. İkincisi benim gerçekten çok uzun zamandır sevdiğim bir şarkı. Ama daha yeni böyle bir canlı versiyonu buldum ve hani o kadar güzel ki, gerçekten o kadar güzel ki. Mads Langer, adını nasıl söyleyeceğimi bilmiyorum da Mads Langer mi? Langer, Langer. Ne? Onun Habits şarkısı ama bunun canlı versiyonu şeyle beraber Maria Mena diye bir şarkıcı var. Onu da dinlemenizi tavsiye ederim. Çok seviyorum çünkü. Bu ikinci şarkı gerçekten o kadar güzel ki o versiyonda. Onu koyacağım zaten aşağıya. Üçüncüsü de Big Sean'ın One Man Can Change the World şarkısı. Bu şarkı Kanye West ve Legend'la beraber ki üçünü de gerçekten çok severek dinliyorum. Şarkının sözleri gerçekten hani iyice dinleyin. Eğer İngilizcesini anlamıyorsanız Türkçe çevirisine falan bakın. Gerçekten sözleri de çok güzel. Gelelim ikinci soruya. İkinci soru, en sevmediğin şarkı. En sevmediğin şarkı. Benim en sevmediğim şarkı ve artık duymaktan bıktığım şarkı. Hani çaldığı anda nerede olursam olayım o yerden gitmek istiyorum. Hani kaçmak istiyorum. Psy'ın <laughs> Gangnam Style, Gangnam Style, Gangnam Style, Gangnam Style. <laughs> Nasıl söyleyeceğimi bilmiyorum ama şarkıdan o kadar nefret ediyorum ki.
O kadar nefret ediyorum ki. En nefret ettiğim şarkı. Bunu zaten dinletmeme de gerek yok çünkü zaten hepiniz biliyorsunuzdur. <laughs> Evet, üçüncü soru, seni mutlu eden bir şarkı. Şu an hani tam olarak düşünemedim ama aşağıda hani bu soruları cevapladığımda aklıma gelen ilk şarkı Somewhere Over the Rainbow oldu. Neden bilmiyorum ama o kadar böyle huzur veriyor ki şarkı bana, bir de çok mutlu ediyor. <laughs> Dördüncü soru, seni üzen bir şarkı nedir diye soruyorlar. Benim iki tane cevabım var buna. Birincisi Ingrid Michaelson'ın Over You şarkısı. Gerçekten hani o kadar duygusal <laughs> bir şarkı ki gerçekten. Geçen yıl hani bir olaylar falan olmuştu. O zaman dinliyordum. Hani şimdi her dinlediğimde çok üzülüyorum ama gerçekten çok güzel bir şarkı. Hani dinlemeden de duramıyorum yani. İkincisi de Katy Perry'nin Not Like the Movies şarkısı. O şarkıyı ben ne zaman çıktı bilmiyorum ama 2010 falan sanırım. 2010-2011. Bilmiyorum, belki daha geç de olabilir ama 2012. 2012. Bilmiyorum. Annem mi geldi? O şarkıyı o kadar çok beğeniyorum ama aynı zamanda o kadar çok üzülüyorum ki dinlerken. Çok çok güzel yani gerçekten. Annem mi gelmiş bakacağım. Hayır gelmemiş. Neden öyle düşündüm ben de bilmiyorum. İki şarkı gerçekten hani böyle tam ağlanacak bir şarkı. Çok hoşuma gidiyor. Beşinci sorudayız, evet. Beşinci soru bana birini anlatan, birini hatırlatan bir şarkı. Benim buna iki tane cevabım var. İkisi de aynı nedenden ama farklı kişiler. Birincisi Cooler Than Me, Mike Posner'ın. İkincisi Beyoncé'nin Countdown şarkısı. Neden bu şarkılar? Dur, kimden hatırlatıyor, onu, kimleri hatırlatıyor onu söyleyeyim. Cooler Than Me Melisa'yı hatırlatıyor. Countdown Tolga'yı hatırlatıyor. İkisi de benim çok yakın arkadaşlarım bu arada, onu da söyleyeyim de. Neden diye sorarsanız, çünkü beni eğer biliyorsanız, hani benim yakın <laughs> arkadaşımsanız biliyorsunuzdur. Benim eskiden böyle YouTube'da ki hala var ama video falan <laughs> yüklemiyorum. Müzik videoları yaptığımız bir kanalım vardı ki hala var. İstiyorsanız onu da koyarım. Hani eğer altta sorun olursa onu şey yaparım, hani linkini atarım. O zaman zaten YouTube'da böyle vloglar falan çok popüler değildi. Herkes müzik video falan yapıyordu yani. Cool olan şey oydu. Biz de işte Melisa'yla Cooler Than Me'nin böyle jump cut değil de hani böyle fotoğraflardan olan bir şeyini yapmıştık. Tolga'yla da Countdown'un müzik videosunu yapmıştık. O YouTube'da hala var. Çok eğlenceli <laughs> zamanlardı yani. Keşke YouTube'da hala o tür şeyler popüler olsa da yapabilsek. Altıncı şarkı bana bir yere hatırlatan bir şarkı.
Bunun aslında artık hani gerçekten bıkar, hani dinlemekten bıktığım bir şarkı ama hani bir yere hatırlatan deyince aklıma direkt bu şarkı geldi. Ben Hollanda'daki arkadaşlarımla, iki tane arkadaşımla İrlanda'ya gitmiştim bu yıl. 3 günlüğüne falan iki modül arasında. O zaman işte daha Pillow Talk yeni çıkmıştı. Hani biz İrlanda'dayken çıkmıştı ve biz o zaman sürekli onu dinliyorduk. Böyle sözlerini falan anlamaya çalışıyorduk, anlayamıyorduk. Böyle kendimiz sözcükler falan uyduruyorduk. Neyse, Pillow Talk, Zayn Malik neyse İrlanda'yı hatırlatıyor. 7. soru. Sana belli bir etkinliği hatırlatan bir şarkı diye soruyor. Aslında, ay çok hareket ettim, özür dilerim ama aslında bir şarkı değil tam olarak ama şarkı diyeyim yani. Biz Antalya'dayken her yıl hani bebekliğimden beri, hani küçüklüğümden beri her yıl Mayıs civarı mı, Nisan-Mayıs civarı Queen's Day ya da işte Hollanda'nın Kral Günü ya da Kraliçe Günü gibi bir şey vardı. Böyle bir, ne deniyor ona, kokteyl gibi bir şey oluyordu. Hani bir etkinlik deyince, müzik deyince aklıma direkt hani King's Day geliyor ya da Queen's Day ve direkt Hollanda Milli Marşı demiştim, tam olarak şarkı olmadığını ama Milli Marş geliyor direkt aklıma. Başka bir etkinlik gelemedi aklıma yani, o yüzden bunu söyledim. Hani 8. soru. Tüm sözlerini bildiğin şarkı. Ben buna yine iki tane şarkı söyleyeceğim çünkü gerçekten çok sevdiğim iki şarkı. Birincisi Plain White T's'in Hey There Delilah şarkısı. Gerçekten herhalde dünyada en çok sevdiğim şarkılardan biri o. Sözlerini biliyorum. O kadar müthiş bir şarkı ki gerçekten. <laughs> Çok seviyorum. İkincisi de Ed Sheeran'ın Sunburn şarkısı. Onu çok fazla kişi bilmiyor. Ama bence hani onun yazdığı ve söylediği en güzel şarkılardan biri. Gerçekten anlam olarak da, melodi olarak da, müzik olarak her şekilde çok müthiş bir şarkı ve tüm sözlerini biliyorum. 9. soru. Dans edebileceğim bir şarkı. Ben buna direkt cevabını veriyorum. Drake'in Controlla şarkısı ve One Dance. Bu kadar. Everybody get low. No diggity, no diggity. Senin uyumana yardımcı olan şarkı. Ben buna şarkı değil, direkt böyle şey olarak cevap vereceğim. Klasik müzik beni uyutur ki benim uyumam gerçekten çok uzun zaman alıyor ama klasik müzik ve deniz sesi, hani böyle dalga sesi falan çok rahatlatıyor beni gerçekten. Ondan sonra kaçıncı soruya geldik? 11. sorudayız. Sevdiğin gruptan... Aa, ben buna Türkçe şarkı da ekleyebilirdim. Şimdi düşünüp şey yapayım bari. En sevdiğin gruptan bir şarkı diyor. Ben bunu işte buraya şey yazmıştım. Imagine Dragons'ın I Bet My Life şarkısını. Çünkü ben Imagine Dragons'ı ilk albüm ne zaman çıktı? 2012 mi? 2011 mi? Hatırlamıyorum tam olarak. O zaman gerçekten çok az kişi biliyordu Imagine Dragons'ı ve o zaman bayılarak dinliyordum gerçekten. Yani bir kişi daha bilse böyle sen nereden biliyorsun bu grubu <laughs> falan oluyordum. Hani gerçekten Hani o Radioactive'e kadar hiç kimse bilmiyordu hani o patlayana kadar. Geçen, yani bu yıl Imagine Dragons'ın konserine gittim ve gerçekten bağıra bağıra söyledim. Radioactive ve Demons yanında gerçekten bağıra bağıra söyledim. Çok sevdiğim şarkı I Bet My Life oldu. Çok seviyorum. Hani Imagine Dragons konserine gitme şansınız varsa mutlaka gidin. Gerçekten çok güzel. Gerçekten çok güzel performansları. Ve konserden önce, hani onlar çıkmadan önce Sunset Sons diye bir grup çıktı. Onu da söyleyeyim hemen. O da çok güzel. Gerçekten çok iyi bir grup. Galiba annem geldi. Bilmiyorum. Bir dakika. Abi araba geçip duruyor. Hep annem sanıyorum ama annem değil. İkinci olarak en sevdiğim başka gruptan Türkçe söyleyeyim. Hani Beni Sen İnandır. Ondan sonra Yüz Yüzeyken Konuşuruz'un muydu? Kaş şarkısı. Onlar güzel. Onları seviyorum. Olarak aklıma şu an bunlar geliyor sadece. İkinci soru, nefret ettiğim bir grubun şarkısı diye sormuşlar ama ben nefret ettiğim bir grubu bulamadım şu an. Gerçekten bilmiyorum yani. 13. soru, guilty pleasure olan bir şarkı. Hani senin için guilty pleasure olan bir şarkı. Benim için bu Justin Bieber'ın Baby şarkısı. Neden diye sorarsanız ben zaten <laughs> Justin Bieber'ın hayranıydım. Gerçekten hani şey yapmayacağım. Hayranıydım ki şu an gerçekten müthiş şarkılar yapıyor. O yüzden hani şu an beni yargılamayın. <laughs> Baby de guilty pleasure olan bir şarkı. Hani olacak bir şey yok. Neyse, ben de ergenlikten geçtim. Benim de böyle şarkıları sevmeye hakkım var arkadaşlar. Kaç yaşındayım ben? 13 falan yaşındaydım yani. Son soruya geliyorum. 14. soru ki hani 12. soru cevaplamadığım için şu an 13 soru cevaplamış oldum ama. Son soru, kimsenin senin sevmeni beklemediği bir şarkı diye sormuşlar. Ben normalde hani çok sessiz sakin falan biriyim. Hani öyle açık böyle hı falan şey değilim. Hani sevmemi beklemediği bir şarkı Bring Me The Horizon'ın Can You Feel My Heart şarkısı. Bu arada 150 abone olmuşum. Nasıl yani? Çok çok mutlu oldum. Gerçekten çok mutlu oldum. Bugün videom bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu arada hani şu anda çok fazla video gelmediği için beni Snapchat'ten falan ekleyebilirsiniz istiyorsanız. Hani çok fazla story'ime bir şey koymuyorum ama hani bir şey sormak istiyorsanız yazabilirsiniz ya da Instagram'dan falan. Her zaman cevap veririm zaten. Çok güzel mesajlar atıyorsunuz. Çok mutlu oluyorum gerçekten. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İstiyorsanız beğenin, istiyorsanız hani sevdiyseniz beni abone olabilirsiniz. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Görüşürüz. <laughs>